Sayın Başkan, çok teşekkür ederim. Sayın Cumhurbaşkanı bugün grup toplantısında yaptığı konuşmasında göstericileri, alanlara çıkan milyonları terörist olmakla suçladı. Halkımızın ekonomisine, refahına ve huzuruna saldıranlar olduğunu söyledi ve hepsinden hesap sorulacağını söyledi. Bununla da kalmadı. 5 dakikalık bir video gösterdi. Bu görüntülerin 4. dakikasından sonra Gürcistan'daki eylemlerde çekilen görüntülerin montaj yapıldığı ortaya çıktı. Bakmışlar, Türkiye'deki eylemlerde Molotov kokteyli yok. Polisin üzerine patlayıcı madde atan yok. Bunlar olmadan da bunları terörist diye yaftalayamıyorlar. Öyle olunca da alıyorlar Gürcistan'daki görüntüleri, Türkiye'de olmuş gibi yapıyorlar, Cumhurbaşkanı'na veriyorlar. Şimdi
Buyurun.
Cumhurbaşkanı'nın danışmanları tarafından yanıltıldığını zannetmiyoruz. Çünkü kendisi montaj video görüntüsü yayınlamak konusunda sabıkalı bir kişi. Daha önce de Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili montajlar yayınlamıştı. Sonradan montaj montaj canım ne var bunda diye kabul etmişti. Ama montaj yapmaya devam ediyor. Bir cumhurbaşkanı halkına yalan söylemez. Yalan, yanlış görüntü, montaj görüntü göstermez. Bunun üzerinden halkını suçlamaz. Onlar terörist, hesap soracağım demez. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sayın Akbaşoğlu buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Bütün olup bitenler Türkiye'de milletimizin gözü önünde cereyan ediyor. Polislerimize baltayla, asitle, her türlü aletle, taşla ve havai fişekle, efendim çöp tenekelerini yakarak, farklı barikatlarla yüzleri örtülü birçok suçtan aranan bir takım yasa dışı örgütlerin üyesi olduğu yakalandığında görülen birçok terörist ve provokatör orada gençlerimizi ajite ediyor, provoke ediyor. Orada polisimize saldıran, milletimizin malına, mülküne saldıran, camlarını kıranlara terörist deniyor. Halka, gençlere değil ve bir montaj da söz konusu değil. Her şey ortada. Biz montajcı değiliz. Siz sözlerinizle montaj...
Sayın Emir, gündeme de geçmemize fırsat verin. Buyurun.
Buyurun.
Sayın Akbaşoğlu, görüntüler açık, ortada, herkesin gözü önünde. Montaj yapılmış. Gürcistan'daki o Molotov kokteylli patlayıcı maddeli görüntüler araya serpiştirilmiş. Bunu yapan da Cumhurbaşkanı. Özür dileyeceğiniz yerde, yanlış yapılmış diyeceğiniz yerde montaj bizde yok diyorsunuz. Cumhurbaşkanı kabul etti montajı. Ve bunu yapan sizsiniz. Halkına pusu kuran sizsiniz. Özür dilemesi gereken, en azından mahcup olması gereken de sizsiniz. Ama hala saldırmaya devam ediyorsunuz. Pes doğrusu.
Sayın Akbaşoğlu buyurun.
Biz asla saldırmıyoruz. Biz gerçekleri ortaya koyuyoruz. Bizim montajcılıkla falan hiçbir işimiz olmadı. Şu konuda biz grup toplantısına dek baştan aşağı izledik. Bütün milletimiz de izledi. Herkes izleyebilir. Bu konuda halkımızın emrindeyiz. Halkımızın hizmetindeyiz. Emperyalist ve Siyonistlerin ve onların ekmeğine yağ süren teröristlerin de her zaman karşısındayız. Karşısında olmaya da devam edeceğiz.
Sayın Bankoğlu.
Halk iradesinin gasp edilmesine ve hukuksuzluklara karşı anayasal hakkını kullanarak barışçıl protesto eylemleri yapan 206 vatandaşımız hukuksuzca apar topar tutuklandı. Gençler yargı sopası gösterilerek siyasi talimatla uyduruk, yatarı bile olmayan suçlar gerekçe gösterilerek tutuklanıyor. Gençlerden bile intikam alacak kadar kin ve nefret dolu olan AKP Genel Başkanı gizli tanıkların dedikodularını dinleyeceğine bir kez olsun gençlerin adalet talebine kulak verseydi bugün her şey farklı olabilirdi. Alt sınırı 6 ay hapis cezası olan, ceza alsa bile ertelenecek bir suçtan öğrencilerin, gazetecilerin, oda yöneticilerinin tutuklanması gözdağıdır. Bunun adı sivil darbe girişimidir. Bu kararların insanları korkutacağını mı düşünüyorsunuz? AKP bu hukuksuzluklarla tarihe geçecektir. Biz ise gençlerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Tutukladığınız gençleri
Sayın Taşkent.
Sayın Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından ülkemizin dört bir yanında demokratik haklarını kullanarak barışçıl protestolar düzenleyen öğrencilere ve görevini yapan gazetecilere yönelik hukuksuz muameleler kabul edilemez bir boyuta ulaştı. İktidar hukuk garabetlerini her gün bir yenisine eklerken şimdi de gençleri ve gazetecileri hedef tahtasına oturttu. Sakarya dahil birçok kentimizde öğrencilerin gerçekleştirdiği protestolara polis tarafından müdahale edildi ve bazı kentlerde barışçıl gösteri hakkını kullanan öğrenciler ve gazeteciler tutuklandı. Anayasa ile güvence altına alınmış olan ifade ve basın özgürlüğü ve barışçıl toplanma hakkının ihlalini kabul etmiyoruz. Ve bir kere daha söylüyoruz. Tutuklu öğrenci ve gazeteciler serbest bırakılsın. Ellerinizi gençlerimizin ve özgür basının üzerinden
Sayın Meriç.
Başkanım, memleketim Gaziantep'in Oğuzeli ilçesinde tam da yeni Türkiye'ye yakışan bir sağlık skandalı yaşanmaktadır. 31 Mart yerel seçimleri öncesinde 500 milyon lira ihale bedeliyle açılan 100 yataklı devlet hastanesi adeta tabela hastanesi gibi çalışıyor. Sağlık personeli yetersiz, ameliyathane şartları, tahlil aparatları ve MR cihazları eksik. Seçim vaadi olarak apar topar hizmete sunulan ama asla hizmet veremeyen bu hastane hemşehrilerimiz için adeta işkenceye dönüşmüştür. Ortopedi bölümü var, doktoru yok. Kardiyoloji birimi var, kardiyolog yok. Kalp damar diyaliz hastaları perişan. Ayakta tedavi gerektiren haller dışında hemen her hasta Gaziantep Şehir Hastanesi merkezine sevk ediliyor. Buradan Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum. Ya açtığınız hastanenin içini vatandaşın ihtiyaçlarına göre donatın ya da kimseyi kandırmayın. İnsan sağlığını seçim siyasetine kurban etmeyin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti grubumuz adına verdiğimiz grup önerisi üzerine söz aldım. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Şimdi grup önerimizin konusu nedir? Son olaylar bize gösterdi ki son olaylardan kastımız İmamoğlu operasyonu veya antidemokratik, hukuk dışı yollara sapılmasının yarattığı türbülans. Bunun bize gösterdi ki Türkiye ekonomisi son derece kırılgan. Ve dün bunların bir kısmını konuştuk. Tekrara girmemek için çok detaylarına söylemeyeceğim. Ancak ciddi bir kamu maliyesine bir defa devlete, yani bütçeye ciddi bir maliyet geldi. Bunun dışında ekonominin genelinde ciddi bir maliyet geldi. Ve bunun önümüzdeki dönemde de özellikle bu gerginliğin devam etmesi durumunda, bu antidemokratik uygulamaların devam etmesi durumunda da Türkiye ekonomisi çok ciddi risklerle karşı karşıya. Dolayısıyla bunların konuşulacağı yerde Türkiye Büyük Millet Meclisi olması lazım. Çünkü her yaptığınız yanlışın faturası nihayetinde bu millet ödüyor. Bu millet fakirleşerek ödüyor. Bir ekonomik program uygulanıyor. Mehmet Şimşek ne diyordu? Bu uygulanan ekonomik programda enflasyon beklentileri çok önemli diyordu. Bakın bugün yine rakamlar açıklandı. Hane halkının önümüzdeki 12 ay boyunca enflasyon beklentisi %59,3 arkadaşlar. Yani toplum sizin yaptığınız, yapacağınız işlere inanmıyor. Dolayısıyla toplumsal mutabakatın sağlanacağı yer meclis olduğu için böyle bir önergeyi getirdik. Sizi, yani bunun ben çok ciddi bir önemli olduğunu düşünüyorum. Buradan da tarihi bir sorumluluk üstlenmiş olduğunuz konusunda da sizi ikaz etmek istiyorum. Tabii takdir sizin. Şimdi tabii daha önce de ikaz ettik. Biz sizi ne zaman ikaz ettik? Son ikazlarımızı söyleyeyim. Mart 2021'de Merkez Bankası'na müdahale edildiğinde bakın bu işin sonu kötüye gider diye ikaz ettik. Burada benim şahsen bir sürü konuşmam var. Başka arkadaşlarımız da bu konuyu bilen insanların bir sürü konuşması var. Eylül 2021'de NAS var dediniz, faiz sebep enflasyon sonuç dediniz. Bir efendim faiz indirim sürecini ekonomi temellerinden bağımsız bir şekilde başlattınız. Sizi ikaz ettik, feryat ettik. Türkiye kötü gidiyor, kötüye gidiyor diye. Şimdi Cari açık düşüyor dediniz. Bakın yine Eylül 2021'de ikaz ettik. Bakın bu gördüğünüz şey, bu cari fazlaya kanmayın. Bu kriz karakteristiğidir. Yanlış yapıyorsunuz. Cari fazla veriyormuş Türkiye gibi bir ekonomik politika uygularsanız bunun bedeli ağır olur dedik. İkazımıza kulak asmadınız. Ağır bedel ödedik. Yine geçen yıl hatırlayın. Daha geçen yıl 4 ay üst üste cari fazla verdi diye cari açık sorun olmaktan çıkmıştır dedi bu ülkenin Ticaret Bakanı. İkaz ettik, yanlış yapıyorsunuz dedik. Şimdi Mehmet Şimşek yol yapıyor, paylaşımlarda bulunuyor. Cari açık diyor 2025 yılında milli gelirin %2 seviyesine yükselecek diye. Değerli arkadaşlar, dolayısıyla bu ikazlara kulak asmanızda Türkiye ekonomisi açısından fayda var diye düşünüyorum.